Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı ekmeğe sürmelik harika bir çikolata tarifi veriyorum. Gerçekten çok sağlıklı ve çok güzel oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Tarifimi sadece 3 tane malzeme ile oluşturuyorum. Ben bugün sizlere tarif vermelik böyle az bir miktarda yaptım ki sizler de deneyin, severseniz sonra miktarını artırırsınız. 3 yemek kaşığı tahin ekleyelim. 3 yemek kaşığı da bal ekleyelim. 1 yemek kaşığı da kakao ilavesi yapıyorum. Sonrasında da çok güzel bir şekilde karıştıralım. Benim kullanmış olduğum tahin birazcık topak topaktı. O yüzden de böyle ezerek iyi bir şekilde karıştırdım. Eğer çikolatayı böyle daha akışkan seviyorsanız bal miktarını artırabilirsiniz ya da kakaoyu birazcık azaltabilirsiniz. Evinizde şekersiz fıstık ezmesi, fındık ezmesi varsa ondan da ilave yaparak birazcık daha lezzetini artırabilirsiniz. Eğer satın almak istemiyorsanız, daha sağlıklı bir hale getirmek istiyorsanız bu tarifi kesinlikle güvenle deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu tarifi isteğe bağlı karıştırdıktan sonra küçük kalıplarınız varsa, silikon kalıplarınız, onun içerisine koyarak buzluğa atabilirsiniz. Kahvenin yanında böyle çikolata olarak da servis yapabilirsiniz. Bu tarifi denediğiniz zaman gerçekten lezzetine hayran kalacaksınız. İyi bir şekilde karıştırdım, görmüş olduğunuz gibi kıvamını da görüyorsunuz. Dilim ekmeğin üzerinde servis yapmak istedim, o yüzden ekmeğimi dilimliyorum. Ekmeğimize sürerken görüntü olarak da çikolatadan kesinlikle bir fark olmuyor. Lezzet olarak da seveceğinize eminim. Beni nereden izliyorsunuz çok merak ediyorum. Yorum kısmına yazalım. Yapmamı istediğiniz tariflere öncelik veriyorum. Eğer yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa yorum kısmında belirtin.
Sadece 3 tane malzemeyle gerçekten çok lezzetli bir çikolata oluyor. Görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Gerçekten ama gerçekten çok lezzetli bir çikolata oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.